Beğendiniz mi? Nasıl buldunuz? Neler söylemek istersiniz?
İstanbul'dan geliyoruz. Harika, çok beğendik.
İstanbul'dan misafirliğe geldiniz galiba.
Evet, misafirliğe geldik. Burası çok ferah. İstanbul'dan daha iyi.
İnsan sayısı az.
İnsan sayısı az. Her yer düzenli, planlı, çok güzel. Beğendik.
Peki, biz teşekkür ederiz. Şöyle el sallayalım kameraya.
Çok güzel, temiz.
çok Güzel. Çocuklar için eğlenceli bir yer.
Evet, torun için geldik biz de.
İlk defa mı geliyorsunuz?
İlk defa geldik.
Nereden geliyorsunuz?
Keçiören.
Keçiören. Nereden duydunuz et, burada olduğunu?
Tesadüf yolda
Tesadüf yolda gezerken Ankara keçisi yazdı. Ben de durdum, baktık varmış. Güzel gezdik.
Şansınıza bugün burası.
Şansımıza, Evet, burası çıktı şansımıza.
Tavsiye ediyor musunuz? Beğendiniz galiba.
evet, Ediyoruz. Her hafta sonu gelmeyi düşünüyoruz vallahi.
Çaylar, sular ikram.
Evet, hepsi güzel, çok güzel.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
El sallayalım kameraya.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Güzel bir şey. Başkana da teşekkür ederiz.
İlk defa mı geliyorsunuz? Daha önce geldiniz
Daha önce geldik. Yürüyüş de yapıyoruz.
Nerede oturuyorsunuz?
Pursaklar'da oturuyoruz.
Yakın mı eviniz?
Yakın.
Tavsiye ediyorsunuz.
Tabii. Bütün Ankaralılar bekleriz.
Beğendik, güzel. Çocuklar eğleniyorlar. Yani böyle yerlerin sayısı artmalı bence.
Daha önce geldiniz mi, ilk defa mı?
Ben Keçiören'dekine gittim de buradakine ilk defa geliyorum. Ama çok beğendi çocuklar. Gitmek istemiyorlar, geliyorlar ha.
Hı?
Röportaj yapıyor. Ya daha çok olsun.
Keçiören'den
Keçiören'den geliyoruz. Benim eşim buralı.
Aha.
İşte Keçiören'dekine hep götürüyorduk çocukları ama böyle yerler artsın bence Ankara'da. Yaz geldi, çocuklar sıkılıyor.
Tavsiye ediyorsunuz o zaman.
Tavsiye ediyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Beğendiniz mi, neler söylemek istersiniz?
Evet, çok beğeniyoruz. Belediye başkanımız maşallah güzel çalışıyor. Onun için teşekkür ederiz ona.
Sürekli geliyor musunuz buraya?
Arada geliyoruz. Her zaman değil de.
Semt neresi, nerede oturuyorsunuz?
Hizmetleri Ben sarayda oturuyorum. Kızımı aldım geldim, torunumu.
Hafta sonu için güzel oldu.
Hafta sonu, evet. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Nasıl buldunuz, neler söylemek istersiniz?
Neyse, güzel, gayet güzel. Güzel. Memnun kaldık. Çaylar da güzeldi. Teşekkür ediyoruz.
Belediyemiz güzel çalışıyor. Sağ olsunlar. Her zaman geliyoruz.
Çok şahane.
İyi, park iyi, biz işte yakınız, burada aşağıda oturuyoruz devamlı işte.
Sürekli geliyorsunuz.
He, Biz bu mahallede oturuyoruz zaten.
Geliyoruz, geliyoruz. Bura iyi, bura iyi, bura çok iyi. Buradan biz memnunuz.
İyi, bura güzel, memnunuz.
Bura iyi. Biz çok memnunuz.
Biz bu mahallede.
buradan. Allah razı olsun.
Söylemek istersiniz.
Beğendik.
Sürekli geliyor musunuz buraya? İlk defa mı
Evet, geliyoruz. Burası çok güzel parkımız.
Ev yakın mı?
Evet, yakın, aşağıda. En de şey, parkın altında.
Evet, güzel.
Parkımız güzel yani. Biz parkın baş, Başkanımıza seviyor, parkımıza seviyoruz.
Allah razı olsun.
Peki, çok teşekkür ederiz. Siz ne söylemek istersiniz?
Ee, sağ ol, çok teşekkür ederim. Başkanımıza çok teşekkür ediyor parkı yaptığı için bize. Buralarda gelip eğleniyoruz, iyi oluyor, vakit geçiriyoruz.